Merhaba arkadaşlar. 20. soruyu çözüyorum. Sorumuzda bir musluğun ucundan hep sabit zaman aralıklarıyla aynı boyutta su damlaları aşağı damlamaktadır. Musluktan çıkan ilk damla tam zemine çarptığı anda, yani şu damla zemine geldiği anda 6. damla çıkmaktadır. Yani şuradan da bu 6. damla musluktan ayrılıyor. Musluk ile zemin arasındaki mesafenin L kadar olduğu söyleniyor. Yani şuradaki mesafe L kadar. O zaman diyor ki bu süre içerisinde bu 5 damlanın aldığı yol kaç L'dir diyor. Şimdi damlalar serbest düşme hareketi yapacağından dolayı serbest düşme hareketinde 5T kare kullanabiliriz. Bu 5T kare bize şunu söylüyor. Zamanın karesiyle yükseklik doğru orantılı. Yani T sürede cisim H kadar düşüyorsa 2T sürede cisim 4H kadar, 3T sürede cisim 9H kadar serbest düşme hareketi yapıyor diyebiliriz. Damlalar arası geçen sürelerde birbirine eşit olduğuna göre bakın bu birinci damla zemine gelinceye kadar 5T süre hareket ediyor. 5T sürede bu diyelim ki 25H kadar serbest düşme hareketi yapsın. Yani şu anda biz 25H'ın ne eşit olduğunu, L eşit olduğunu düşünüyoruz. 4T süre sonra 4T süre sonra buradan buraya gelinceye kadar da 16H kadar düşmüş olacak. 3T süre gelinceye kadar da 9H kadar. Devam edelim. 2T'de 4H, şurası 4H, burası da H kadar düşmüş olacak. O zaman toplamda bütün damlaların aldıkları yolları ifade edelim. 25H kadar, sonra 16H kadar, sonra 9H kadar, sonra 4H kadar, sonra H kadar yol alacak. Bakın şurası 25, 50 yapar. 5 de buradan 55H oldu. Ama bana L cinsinden sorduğu için 55 çarpı H yerine L bölü 25 yazarsam buradan 5'e böldüm 11, 5'e böldüm 5 L olur. O zaman doğru cevap E şıkkı olur. Soru mantık olarak aslında güzel bir soru, basit bir soru. Aslında AYT'de de çıkabilecek bir soru. Son sınıftaki arkadaşlarımız da bu mantığı bence değerlendirebilirler. Yani buradan da bir fısıltı alabilirler. Yani her soru bir fısıltı veriyor sonuçta. Bu mantık da güzel bir mantık. Ve bu şekilde de çözmüş olalım. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.